Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennet dediğimiz geçici olan bu dünyada tüm yaptıklarımızın karşılığı olarak beklediğimiz cenneti sizlerin, annelerin ayağı altına vermiştir. Böyle bir dine mensup olan millet için Anneler Günü sadece bir günden ibaret değildir. Bizim için her gün Anneler Günü'dür. Bu vesileyle bugün hem Anneler Günü'nüzü tebrik edelim, vesile olmuş olsun bize.
Değerli misafirlerimiz, siz de ayrılmayın. Programın sonunda hep birlikte güzel bir toplu fotoğraf çekinelim.
Evet teyzeciğim, evet. Teşekkürler.